Cümleten selamun aleyküm. Evet, üç dört günden beri acayip derecede bir soğuk yaptı. Ondan dolayı e, motor vloglarına biraz ara verdim. Hala çok soğuk. Ama gerekli ekipmanlarımızı giydik. Bakın. Anam. Lan az bir şey gibi gözüküyor. Bayağı bir buz tutmuş. Aa bu <laughs> bu kadar mı soğuk burası? Bir dakika ya. Hakikaten. Anam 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 anam. Bu ne olmuş bu su be? Şu hale bakın. Resmen donmuş. <laughs> Evet, biz gerekli ekipmanlarımızı giydik. Ekipmanlar ne? Ekipmanlardan kastım motorcu eldiveni değil. Şimdi <laughs> içimde neler var bir bilseniz. Bir bilseniz dersiniz ki neredesin sen, nerede yaşıyorsun? Ay. Ay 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 ay. <coughs> Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Motor hakkında ilk önce size bilgi vereyim arkadaşlar. Motor bu sabah kendine geldi. Evet, durup dururken yüz elli C C'ye döndükten sonra gaz kesme olayı vardı ya. O gaz kesme olayı, bir saniye şöyle kamerayı düzelteyim. O gaz kesme olayı birdenbire kesildi. Motor şey oldu. Bildiğiniz aslan parçası. <laughs> Uçuyor uçuyor. Tabii biz uçmayacağız. Biz yavaş halde e, seyrimize devam edeceğiz. Çünkü neden? Demin gördüğünüz suyun durumu. Gizli buzlanma olur bu köy yollarında. E bizim de biliyorsunuz fabrika lastikleri. Fabrika lastikleri nasıldır? Vallahi <laughs> felakettir. Yani e, motoru aldıktan sonra bakın motora nasıl çekiyor. Bakın yavrum benim be. E, motoru aldıktan sonra değişmesi ilk gereken parça bence lastikler. Ama biz tabii efendi, uslu, sakin kullandığımızdan dolayı pek değiştirmek istemedik. Ee, neden? Yani ek masrafa girmek istemedik daha doğrusu. Ek masraf olmasın. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda değiştiririz diye e, ne yaptık? Değiştirmedik. Bu arada e, motorcu eldiveni diye kastettiğimiz hani şuralarında e, demir parçası mı ne parçasıysa artık o olan eldivenlerden sipariş verdik. Kas sipariş verdik bir tane. Şöyle alacalı bulacalı güzel şöyle ruhumuzu yansıtan. E, bunları verdik. Tabii bunların gelmesi biraz <laughs> uzun zaman alacak. Çünkü neden? İlk önce Çanakkale'ye, Çanakkale'den buraya, buradan oraya derken e, şey oluyor arkadaşlar. Maalesef ve maalesef uzuyor. Burası büyük şehir değil. Sipariş bakın şimdi burayı beşinci viteste çıkacak bu.
Bakın maşallah deyin. Beşinci viteste var ya, keçi gibi tırmanıyor yemin ediyorum. Hale bakın. Maşallah. Önceden nerede? Burayı biz birle çıkamazdık be. Bakın beşinci viteste uçuyor motor, uçuyor. Tabii bana motoru zorlama diyorlar. Abi üç bin dört bin devirde kullanıyorum. Yani üç bin devirde de şu anda elli kilometre hız yapıyor motor. Yani fazla bir devir değil herhalde benim anladığım kadarıyla. Bu arada koyun kardeşler. <laughs> Şimdi burada kuzu fiyatlarını sordum. Ee, sütten kesilen kuzuya yedi yüz lira para istiyorlar arkadaşlar. Daha tabii bir ay sonra falan vereceklermiş. yedi yüz lira fiyat istiyorlar. Bunun altıncı vitesi yok değil mi? <laughs> altıncı vites yok vallahi. Tabii bu parayı verdikten sonra yedi yüz lirayı e, şöyle bir durum var. Sizin yerinize bakıyorlar arkadaşlar. Yani herhangi bir şey falan yapmanıza gerek yok. Sizin yerinize bakıyorlar. E, bu arada bu bölge için söyleyeceklerim e, geçen arkadaştan öğrendim. Burada tanıştığım bir arkadaşla. E, bu aylarda e, orman işleri herhalde, Orman Bakanlığı mı artık bilmiyorum tam. O buralara yabani hayvan salıyormuş abi. Yani nesli devam etsin diye. Onun için abi böyle yolda giderken diyorlar ki e, dikkat et çakal çukal çıkmasın senin önüne. <laughs> Allah kuzu meğler. Ulan sevsek acaba sahip bir şey der mi? Niye desin ki? Me. Kuzular yolumuzu kestiler. Gelin sizi bir seveyim ben. Şşt. Gel. Gel bili bili. Bili bili diye çağrılmaz ki bunlar da. Ya şu sesi bir dinleyin arkadaşlar. Şu manzaraya bir bakın. Şu hale bakın ya. Bunun şeyleri yok bunun herhalde. Çobanı yok. Umarım gözüküyordur.
Bakın nasıl yiyorlar, nasıl yiyorlar. Bu ses çok güzel ya. <laughs> Ben bayılıyorum. Bu arada motoru da yıkatmamız lazım. Leş gibi oldu. Şimdi çalışmıyormuş motor. Amma gülerim ha. <laughs> Neyse ki ilk marşta aldı. Bakın buralar çakıllık taş. Buralar tabii tehlike. Çakıllık taş tehlike beyler. Kaymaya en müsait yerler. Ay şurada da bir manzara var. Bir dakika. Onu da size göstereyim. Amma gösterdim ha. Bir dakika. Şu, ya şunu boşa atmayı bir türlü beceremeyen adam. Abi boşa girsene. Heh. Bir saniye. Şöyle motoru park edelim. Şöyle. Heh. Böyle diklemesine de arkadaşlar <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yol keser gibi yaptık lan. Anam karşıdan da traktör geliyor. İnşallah görür. Bizim Mondial de güzel duruyor ya. Ya ben de hakikaten nasıl bir çekiş yaptım oraya ya. Selam verelim abimize. Bakın şu manzaraya. Acaba aşağı insek mi ya? Ha, şu ağacın olduğu yere bakın. Aga ben buradan aşağı inersem çıkamam ya. Çok güzel bir görünüm ya. Oradan da dere akıyor. Tabii şu anda dere su yok. Allah bir köpek koştura koştura geliyor. Ulan ısırma bizi ha. Gel. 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 Koş. Koş. Aga soğuktan şey bile yapamıyoruz. Gel. Gel. Koş. Gel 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 abi gel. Gel. Gel fıstığım. Gel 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 gel. Sen nereden geliyorsun? Gel. Gel. Sen nereden geliyorsun? Heh. Nereden geliyorsun sen? Ay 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 sevgi pıtırcığı seni. Dur dur lan dur, ne oluyor dur. Heh.
Nereden geliyorsun sen? Ama yiyecek bir şey yok ki sana vereyim ya. Ya buralara gelirken size yiyecek bir şeyler getirmem lazım benim. He? He? Fıstığım ne oldu? Seni biri mi dövdü? Biri mi bir şey yaptı sana? He? Ne yaptılar sana? Ne yaptılar sana? Yemek vermediler mi sana? Aç mı kaldın? He? Hadi ben gidiyorum ama yiyecek bir şey yok. Sorry. Tamam. Hadi bakalım. Buralarda fazla dolaşma tek başına. Ben gidiyorum. Allah. Motor. Ulan ne oldu motora? E viteste de değil bu. Ulan vitesteymiş. Bakın yeşil yanıyor. Yeşilken viteste bu motor. Nasıl oluyor iş? Hadi fıstık görüşürüz. Bakın birinci vites değil. Ya beyler <laughs> bu vites işine fazla güvenmemek lazım. Bakın şimdi boşa geçti. Allah Allah. Tamam hadi gidiyorum ben. Hadi abi gidiyor hadi. Motor canavar canavar oldu da. Bakın çekiş mekiş fena. Bu arada yüz yetmiş beş kilometre yol yapmışız. beş yüzde ilk yağı değişecek motorun. Ee, beş yüz kilometreye vardığı zaman yağını değiştireceğiz. Motor acayip oldu ha. Ay maşallah. Şu çekişe bak be. <laughs> Hop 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 yavaş çek yavaş. Gaza gelme, gaza gelme, gaza gelme. Abi bu altıyı istiyor be. <laughs> Vallahi altıncı vitesi istiyor ha. dört bin devirde kullanmak bu arada iyi midir? Söyleyin arkadaşlar. dört bin devirde ben kullanıyorum hep. Bizim servis dedi ki bas abi gaza korkma dedi devre ama bilmiyorum artık. Hacı abi de fena hızlı kullanıyor ha. Bakın beşinci viteste motor vallahi rampa mampa dinlemiyor. Düzeldi motor be. Vallahi kendine geldi. Bu arada rüzgar sesi de fenadır değil mi? Uhuhu. Soğuğu hissetmiyoruz beyler. Bu kadar <laughs> giyinirseniz terledim bile ha motorun içerisinde. Durun bakalım şurayı beşinci vites çıkacak mı bu? Abi ama kayar burası ya. Durun bir dakika. Hiç beşinci vitese falan gerek yok arkadaşlar. Burası kaygan gibi.
Bakın şöyle göstereyim size. Bakın nasıl kayıyor. Yerler hep şey. Kırağı denilen olay. Aga biz de her, her yüz metrede böyle durursak oho. Motor çalışa dursun. Bakın kırağı yerler hep. Buna kırağı deniyor arkadaşlar. Aa şuradan dayı geliyor. Dur bir sorayım bakayım burası nereye gidiyor? Anam. Selamünaleyküm. Dayı buradan köye gider mi? Buradan köye mi gidiyor?
Sen nereye gidecek?
Ben geziyorum.
Hayrola?
He işte geziyorum.
Abi işin işi olmasa gezilmez.
Aa, temiz havayı bulduk. Niye gezmeyelim dayı? Senin koyunların var mı dayı?
Abi beş on Selamünaleyküm.
Ya bir şey diyeceğim sana. Bize kuzu, kuzu lazım. Aleykümselam. Sütten kesilmiş kuzu.
Ha.
Ne zaman çıkar?
E köyde so soracaksın.
Köyde soracağız. Hangi köyde soralım?
Küçüksün.
Ama biz kuzuyu burada bırakacağız. Bakacak da bir yandan.
Ha.
Biz ara, ara sıra gelip böyle seveceğiz, meveceğiz. Yaparlar mı öyle güzellik?
Yapmazlar herhalde be.
Hadi be.
Herkes kendi malına şey yapıyor.
E neyse veririz parasını da, bakma parasını da ya.
E bakma parasını verin de ki anlaştığım olur.
He. Köye ne kadar var daha?
O zaman bir kilometre.
He. Bunlar kırağı mı böyle?
Kıra. Kar, kar bunlar.
Kar mı? He, kırağı gibi duruyor ya.
Kıra gibi işte yazı.
He. Tamam.
Sen nerelisin?
Bir ki ben İstanbul'dan geldim.
Oo.
Göçtük buralara.
Nerede duruyorsun?
Nerede duruyoruz? Vallahi biz de bir köyde duruyoruz da <laughs> hadi bakalım bilmiyoruz adını. Daha bizim köy yapılmadı. Sen bir şey diyeceğim. Buradan daha bir kilometrem var.
Ancadır işte.
İyi tamam. Gel ben seni bırakayım diyeceğim motorla ama acemiyim ben. <laughs> Düşmeyelim beraber.
Buraya da çok ev alanı oldu köyden be.
Değil mi? İstanbullular hep geliyor ha.
Geliyor.
Vallahi kaçan kaçana İstanbul'dan.
Biri geliyor alamadı mı sonradan gelen alıyor hemen.
He, ikinci gelişinde ha.
Şimdi geliyor.
Ama manzaralı köy sizinki dayı.
E, istemedi.
Bu göl ne gölü? Bu gölün adı?
Bu Dübekli bu.
Dübekli Gölü. Oraya nasıl ineceğiz?
E Dübekli'ye buradan yol gidiyor ya.
Buradan mı gidiyor?
Yo bu ana yol, bu ana yol.
Ya? Nereye gidiyor? Ben buradan gittim, gölün kenarına inemedim.
Gölün kenarında ne işin?
E gideyim bakayım bir göle.
E göle bakacağım buradan in madem göle.
He, nereden ineceğiz?
Buradan in.
Buradan köyün içinden tepesi al ileri vardın viraja.
He. He.
Doğru sağa gidecek.
Tamam.
Sağa doğru göle iner.
Gölün kenarında yırtıcı hayvan yoktur değil mi buralarda?
Ah, yok.
Çakal makal?
Yok yok bir şey yok.
Ayı mayı yok değil mi buralarda? Aman bir de ısırmasınlar bizi.
Ben buradan şuradan sokak var köyün içine.
He.
Köyün içine sağdan yandan tepesi aşağı aşağı gidecek.
Tamam dayı vallahi gel seni de götürürüm diyeceğim ama acemiyim. Düşeriz.
Güle güle sonra soğukta.
<laughs> Hadi kolay gele.
Güle güle.
Eyvallah. Vallahi dayıyı da götürmek isterim arkadaşlar. Götürmek isterdim ama acemiyiz şimdi. Düşeriz müşeriz bir şey olur. Ondan sonra bir de dayının zaten ihtiyar, o da benim gibi. Ondan sonra çocuklarıyla kavga ederiz vallahi. Derler bize ne diye bindirdin sen? Vallahi motor canavar oldu. Bu arada buradan kurye Eren. Ulan motora ne olmazdı? <laughs> Adam her şeye olumsuz yaklaşıyor ya. Olmaz abi, o motor duman oldu abi. O motordan hayır bekleme abi. Ulan olacak dedim, dur be kardeşim ya. Bir evrene şöyle bir artı enerji salın be abicim ya. Evet arkadaşlar, bu video biraz uzun oldu. Onun için burada kapatayım. Diğer videoda e, şey yaparız, olur mu? Videonun devamını izlersiniz. Çünkü çok uzun oldu bu video. Tamam, hadi görüşmek üzere.